Çocuklarda içe basma e, tedavisiyle ilgili e, bahsedeceğim, konuşacağım. Şimdi çocuklarda içe basma dediğimiz zaman iki tip içe basma var. Bir tanesi oraklayarak yürüme, yani yürüme sırasında içeriye doğru adımı atarak yürüme, bu şekilde yürüme. Diğeri ise işte düz tabanlığa bağlı veya <clears throat> ayak yapısına bağlı statik durumda bastığınız zaman ayağın içe doğru göçmesi. Bu ikisi birbirinden tabii farklı şeyler. Gerçi birbirinin görüntüsünü artırıyor olabilir ama sonuçta farklı şeyler. Öncelikle bu oraklayarak atmadan bahsedeyim. Oraklayarak atma çok sık karşılaştığımız bir şey. Bizim için ciddi bir problem değildir aslında. Bir farklılıktır. Bu bize anneler babalar genelde ayaklarına işte bir tabanlık bot falan vermek için getirirler genelde çocuklarına ama sonuçta bu oraklayarak yürüme dediğimiz olay kalça ekleminin açısının fazlalığından kaynaklanan bir varyasyondur, bir çeşitliliktir, bir hastalık falan değildir bizim açımızdan. İleri olmadığı sürece. Ha, bazen bu içeriye doğru atma kaval kemiğinin de internal torsiyon dediğimiz içe doğru dönmesinden de meydana geliyor olabilir ama daha çoğunlukla kalça eklemindeki bu anteversiyon denilen açının fazla olmasındandır ve bunun sonucunda çocuk oraklayarak içe doğru atar. <clears throat> Herhangi bir tedavisi yoktur. Ee, işte botla, ayakkabıyla, tabanlıkla düzelecek bir şey değildir. Sonuçta ayakla ilgili bir sorun değildir. Ayaktaki yansıması sadece bir görüntüdür. Asıl mesele kalça ve işte veyahut da bazen de nadir olarak kaval kemiğindeki içe doğru dönüklüktür. Biz bu e, çocukların takibini öneririz. E, yani zaman içerisinde düzelmesini bekleyebiliriz. dokuz on yaşına kadar genelde nihai şeklini alır. dokuz on yaşından sonra neyse odur. Genelde zaman içerisinde dokuz on yaşına kadar bir düzelme gösterir ama dokuz on yaşına geldikten sonra neyse odur. Ondan sonrasında gerileme veya ilerleme genelde söz konusu olmaz. Şimdi bunlarda tedavi peki nasıl olur? Eğer on yaşına gelmiş bir çocukta yürüme sırasında ayak veya koşma sırasında ayakları takılacak derecede bir problem oluşturuyorsa bu içe basma, o zaman bunların tek çözüm yöntemi ameliyatla düzeltmedir. Ama e, böyle bir sorun oluşturmuyorsa çocukta, günlük yaşantısına, spor aktivitelerine, hayatına devam ediyorsa ve ağrısı yoksa, o zaman biz bunlara herhangi bir tedavi uygulama ihtiyacı duymayız. Şimdi bir de içe doğru basma, yani statik olarak bastığında içe doğru çökme vardır ki bunun da en sık nedeni tahmin edeceğiniz gibi düz tabanlıktır. Yani ayağın ortasında kavis olmadığı için tabanın iç tarafı desteksiz kalır ve içeriye doğru yatar ve bunun sonucunda da içe doğru basma meydana gelir. Bu çok rahatsız edici bir görüntü olabilir. Ama e, şunu bilmek lazım ki eğer ağrı yapmıyorsa, nasır gibi mekanik problemler oluşturmuyorsa bunlar bizim açımızdan çok önemli düz tabanlık veyahut da içe basma şekli değildir. Yani bunların illa düzeltilmesi diye bir şey söz konusu değildir. Bu ayak, ayağın yapısı böyledir. Ama nasır oluşturuyorsa, <clears throat> Veyahut da rocker bottom dediğimiz ayağın ortasında sanki böyle bir sallanan sandalyenin altını düşünürseniz onun gibi bir kavis oluşmuşsa ayağın altında şu şekli almışsa e tabii ki bunlar muhakkak ki bir zaman içerisinde ağrı yapar. Ayağın belirli bölgelerinde nasır oluşturur. Bunların tedavi edilmesi gerekir. Bunlar da böyle tabanlıkla, işte botla, yine ayakkabıyla düzeltilecek şeyler değildir. Bunların da tedavisi yine cerrahi yöntemlerledir. Yani uzun süreli bot kullanaraktan bunların düzelmesini beklemek biraz beyhudedir. Bu nedenden dolayı eğer çocukta bu içe basma herhangi bir şikayet oluşturmuyorsa, ayakta nasır, ağrı gibi problem oluşturmuyorsa biz bunları kendi haline bırakırız. Ama oluşturuyorsa bunları da yine bir müddet tabanlıkla destekleriz ama buradaki beklenti düzelme değil, ağrının giderilmesi olduğu için tabanlık kullanmasını öneririz. Buradaki bekleme sebebimiz de şudur: bir düzelme beklemek beklediğimiz için değil. Çocuğun yaşının biraz daha ergenlik dönemine doğru on dört on beşe ulaşmasını sağlamaktır. Çünkü burada ameliyatla düzelme söz konusudur. Yani bir acil durum söz konusu olmadığı sürece on dört on beş yaşına kadar mümkün olduğunca idare ettirip işte tabanlıkla, uygun e, cihazlarla ayağı rahatlatıp on dört on beş yaşına geldiğinde o düz tabanlık ameliyatını yapıp ayağın hem şeklini düzeltmek hem de içe basmasını düzeltmek e, doğru bir tercih olacaktır.